Selamlar yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim.
Bugün de canım sıkıldı, birkaç hisse inceleyelim dedim. Şöyle biraz bakalım arkadaşlar. <clears throat> Sayfada bir arkadaş sormuştu bunu. Karsn'ı. Tabii biz buna yorum yapmakta geç kalmışız. Bayağı yukarıya gitmiş. Bunu görseydik ama kesinlikle yani bunu daha öncesinde analiz etmiş olsaydım aşağılardayken bunu kesinlikle kaçırmamış olurduk. Çünkü tam istediğim bir görsel var burada. Biliyorsunuz burada 3 nokta dokunuşunu yakalıyorum ve dördüncüsünde hep hisselerin kıracağını söylüyorum. Burada da yine öyle bir görüntü var. Şöyle kabataslak bir şey çizecek olursak şöyle bakıldığı zaman yine burada artık dördüncüde kırmış ve kendisini yukarıya atmayı başarmış gördüğünüz gibi. Bu da dördüncüsü. İyi bir şekilde yukarı gitmiş ama tabii ki şu anda alım için biz buna geç kaldık ama dediğim gibi aşağılardayken eğer ki bunu yorumlamış olsaydık kesinlikle bu hisseyi kaçırmamış olurduk ama maalesef ki kaçmış. Böyle hisseler varsa arkadaşlar yorumlarda bahsedin ki bu hisselere gitmeden önce hep beraber yakalayabilelim. Hisse daha önceki en üst seviyesini şu anda geçmiş durumda. Şöyle bir geriye doğru bakalım. Evet, bayağı bir geçmiş durumda. Bayağı da yukarıya gitmiş. Bu hisse ta 1 TL seviyelerinden buralara kadar gelmiş bir hisse görüldüğü üzere. Şuralarda yakalamış olsaydık 3,5 TL'lerde şu anda 6 TL diyebiliriz. 6 TL'yi görmüş bir hisse biraz daha devam edebilir ama net bir şey, garanti bir şey söyleyemiyoruz tabii ki. Nereye kadar gider? Buradan aşağıya mı gelir? Bir şey diyemiyorum. Genelde biraz daha geçtikten sonra aşağıya gelmeye tekrardan başlıyor. O yüzden buradan girmeye hiç yani riske atmaya gerek yok aslında. Keşke şuralarda yakalamış olsaydık. Bunu sayfada arkadaş sorunca gördüm ben. Yo, bunu kim sordu? Evet, grupta şeyde YouTube'da zannedersem bunu birisi yorum yapmıştı. Öyle bakmıştım. Bir hisse daha var. Ona da bir arkadaş yorum yapmıştı. Bu hisse hakkında ne düşünüyorsun gibi. O hisseye de bakacağız şimdi. O hissede de aynı şekilde bu görüntü var. Hadi geçelim ona bakalım. O da GLYHO Global Yatırım. Görüldüğü üzere şimdi şöyle bakıldığı zaman arkadaşlar bu da güzel bir seviyeden kalkış yapıyor görüldüğü üzere. Biz ne istiyoruz? Ne yakalıyoruz? Ben ne yakalıyorum? Şöyle hemen göstereyim. Şuradan çizik attığımız zaman arkadaşlar şöyle bakıldığı zaman bu da yine benim istediğim bir görüntüyü veriyor bana görüldüğü üzere. Bu da dördüncü. Dördüncü kırılımdan sonra hatta şuradan da bir onay görüntüsü de görebiliyoruz. Yani direncini kırmış ve onayını almış. Biraz daha yukarıya gidiyor ama o Karsan gibi henüz tam hareketini yapmamış. Yani tam yukarıya çıkmamış. Görüldüğü üzere yukarıya doğru gidiyor. Aşağıya gelmez umarım. Bu şekilde yukarıya doğru devam eder. Güzel yatırımlık bir hisse diyebilirim. Buradan iki kat alınabilir. Görüldüğü üzere zaten her şey ortada. Direnci de kırmış. Onayını da almış. Yukarıya doğru devam ediyor. Aslında bizim istediğimiz şey, benim birçok incelediğim hisselerde bakarsanız orada pegyo, Cemaş'a falan da bakarsanız bu hareketi takip ediyorum Cemaş'ta da Pegyo'da da. Pegyo kırmaya yakın şu anda. Hatta şöyle bakalım. Pegyo'yu çizmiştik. Şöyle bakın arkadaşlar. Pegyo'da dördüncü kırılıma geliyor artık. Yani burayı da kırdıktan sonra yukarı doğru gidecektir diye düşünüyorum. Görüldüğü üzere şu 1, şu 2, şu 3, bu da 4 işte. Bu hisseleri takip edin arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bunları kaçırmayın. Tabii ki Pegyo henüz kırmamış. Kıracak mı bilemeyiz. Kırdığında tekrardan dönüş yaparız o hisseye. Şöyle bakıldığı zaman yine burada da Cemaş'ta da bir dördüncü görülebilir arkadaşlar. Şuradakini ihlal sayarsak, şöyle yaparsak görüldüğü üzere burada da Cemaş'ta da yine 1, 2, 3 ve kırılım olursa dördüncüsü olacak ve yukarıya doğru gidecek ki kırılım bekliyorum ben arkadaşlar. Kırılım olmasını bekliyorum. Yukarı doğru gitmesini bekliyorum. Görüldüğü üzere hisselerimiz bu şekilde. Takip edin bu şekilde, emin olun kazanç sağlayacaksınız bu hisselerde.
Biraz biraz alıp kenara atabilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Size kalmış ama kesinlikle buradan kazanç alırsınız. Eksiye düşmezsiniz yani. Çok fazla beklemezsiniz de. Pegyo'da çok öncesinde yorum yapmıştım. Aşağıya gelmişti ama Cemaş da aynı şekilde aşağıya gelmişti. Bunun gibi. Ama daha sonrasında kendini topladı. Bu Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş döneminde aşağı düşüş gerçekleşti. Ama kendilerini toparladılar arkadaşlar. Bu hisseler zaten en dibe en aşağıya gelmiş hisseler. Daha buralardan daha nerelere gitsinler. Buralardan artık gidecekleri yer hep yukarısıdır diye düşünüyorum. Aklınızda bulunsun, takip edin. Güzel hisseler burada, güzel kazançlar var diyebilirim. Başka inceleyeceğim bir hisse yok. Eğer sizin merak ettiğiniz hisseler varsa kesinlikle yorumlarda bahsedin arkadaşlar. Hele ki böyle bir grafik yakalıyorsanız sizler de kesinlikle atın. Onlara da bakalım. Onları da inceleyelim hep beraber. Onları da kaçırmamış olalım. Aynı Karsan'ı kaçırdığımız gibi. Yani Karsan'ı kesinlikle çok öncesinde görmüş olsaydım bunu kesinlikle yakalardık arkadaşlar. Buradan kazancı kesinlikle alırdık ama kaçmış, görmedik. Gözümüzden kaçmış. İşte dediğim gibi sizler yorumlarda bahsedin ki bu tür hisseleri kaçırmayalım. Gidecek hisseleri kaçırmayalım. Ben yine tabii ki ara ara hisselere bakıyorum. Canım sıkıldıkça giriyorum, grafiklerine bakıyorum ama aradan böyle kaçanlar da oluyor. İşte yapacak bir şey yok. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz hisseleri yorumlarda bahsetmeyi unutmayın.